Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Volkan ve Ela bugün parkta.
Evet, çok güzel bir gün arkadaşlar. Biz maskeyle gelecektik ama bir şey olduğu için
Maskeyi markette takacağız. Çünkü kimse yok çünkü şu an parkta. Markete girince biraz sonra maskeyi takacağız.
markette markete gidince e, maskeyi
Evet. Ela, kaydırağa mı biniyorsun?
abiciğim.
Kaydırağa mı biniyorsun? Hadi bakalım. Evet, Ela çıkıyor.
Baba getirsene kamerayı, bir şey demek istiyorum.
Dikkat et. Bir saniye, Ela kaydırakta kaysın bir.
Sen bir kaysın.
Babam bundan geldi.
Evet, Ela yukarı çıkıyor. Evet, buradan kayıyor Ela.
Bak buradan düşeyim.
Tutarım ben seni, hadi kay. Ben buradayım. Gel hadi. Hadi oğlum.
Ne yok?
Oo, hadi gel.
Oh.
Oo.
Oh, şişti.
Kay, sıcak mı?
Şişti.
Ee, güneş gelmiş. O zaman sen şu küçükten kay Ela.
Ondan kay abi.
Gel buradan kay hadi, küçükten.
Küçükten kay abi.
Bak bu sıcak değil. Gel buraya hadi.
Ben de geleyim.
Güneşte çok sıcak olmuş.
Sen de.
Ela kucağıma kalkmak istiyor musun?
Evet. Volkan da geldi. Volkan.
Kucağıma kaymak.
Buradan kayıyor abisi, bir şey olmuyor. Bu sıcak değil bak. Bak şimdi. Oo hadi. Ela. Oo.
Abi.
Ne bu şişti mı?
Bu sıcak değil, hadi kay. Oley hadi. Hadi.
Orası ne?
Ela hadi senle beraber kayalım.
Evet hadi bakalım. Oley.
Aferin.
Tabi hava sıcak olunca böyle oluyor.
Arkadaşlar.
Kaydıraklarımız sıcak.
Baba, baba.
Arkadaşlar gelin, tamam şimdi söylemek istediğim şey söyleyeyim. Arkadaşlar şu güneşi görüyorsunuz. Şuradaki. Ben küçükken bunu çok seviyordum arkadaşlar.
Bakalım.
Şunu küçükken şöyle ye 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 diye yapıyordum. Şu güneşi.
Evet.
Tamam ben devam ediyorum ben. Ela'yı göster. Motorla geldik arkadaşlar. Bana göster motoru.
Evet, motora bindiler. Ela binecek misin buna?
Ela bilmiyorsa videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bizi takip etmeyin.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Herkesten güzel bir like bekliyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Ela sen de bay bay de arkadaşlara. Ela bay bay de arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.